Merhaba Robot T V izleyicileri, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Haylou Solar L S sıfır beş ile ilgili merak edilen bir soruyu cevaplayacağız. Şu anda akıllı saatimizin hem ana ekranının hem de menüsünün dili İngilizce. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi menüye girdiğim zaman menüdeki seçeneklerin İngilizce olduğunu görebilirsiniz. Öncelikle bu menü Türkçe yapılamıyor arkadaşlar, aklınızda olsun. Sadece saatin şu gördüğünüz saat arayüzü Türkçe yapılabiliyor. Onun haricinde saatin menüsünü Türkçe yapma şansınız yok. Ben internetten saatin servisinin mail adresini buldum ve bulduğum bu mail adresine saatin arayüzünü nasıl Türkçe yapabileceğimizi sordum. Saatin menüsünün Türkçe yapılamayacağını ve varsayılan dilinin İngilizce olduğunu söylediler. Belki ileride saatin uygulaması üzerinden saatin dilini Türkçe yapabiliriz diye düşünüyordum. Bu maildeki cevaba baktığımız zaman saatin dilini Türkçe yapamayacağımız anlaşılıyor. Yani saatin uygulamasına Türkçe yapabilmemiz için bir tane seçenek eklemeyecekler. İnternette bu saatin iki tane versiyonu satılıyor. Bir tane global versiyon, bir tane Türkçe yapılmış versiyon. Eğer bu saati internetten yeni alacaksanız Türkçe versiyonunu almaya dikkat edin. Saatin dili Türkçe yapılamıyor. Fakat saatin ana ekranında kullandığınız bu tema Türkçe yapılabiliyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Hemen sizlere bunu anlatmaya başlayayım. Öncelikle telefonunuzu elinize alın. Telefonunuzu elinize aldıktan sonra telefonunuzdan Google Play Store'a girin. En üstteki arama kısmına Hello Haylou yazın. Hemen yazalım. Hello Haylou yazdığınız zaman bakın en üstte şu şekilde bir uygulama geliyor. Bu uygulamayı telefonunuza kurun. Uygulamayı kurduktan sonra uygulamayı açalım. Buna tamam diyelim. Bakın burada bağlantı butonu var. Buraya dokunun. İzin ver diyelim. Tekrar dokunalım. Dokunduğunuz zaman burada saatiniz gözükmesi lazım. Bakın bizim en üstte geldi. Dokunalım buradan saatimize. Buna tamam diyelim. Şu anda akıllı saatimiz ile uygulamayı eşleştirdik. Buradan geri gelelim. Buradan alttaki daha menüsüne girin. Buraya girdiğiniz zaman bakın burada saat arayüzü var. Bu kısma girin. Saat arayüzü bölümüne girdiğiniz zaman bu üstteki menüyü şu şekilde sola kaydırın ve sonrasında buradan daha kısmına girin. Daha kısmına geldiğiniz zaman bakın burada saat arayüzü indir diyor. Buradan en üstteki seçenek olan Watch Facebook kısmına tıklayın. Sonrasında bakın karşınıza bu şekilde bir sayfa geliyor. Buradan Türkçe'yi seçelim. Buradan Türkçe'yi seçtiğiniz zaman sayfayı aşağı kaydırınca karşınıza Türkçe arayüzleri gelecek. Buradan bir tane beğendiğiniz saat arayüzünü şimdi telefonumuza indireceğiz. Bakın mesela şu tema Türkçe, alt tarafta hangi günde olduğunuzu gösteriyor. Pazar yazıyormuş.
Bakın burada adım diyor, tarih, mesafe. Mesela şu tema güzelmiş. Ben bu temayı seçeyim. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırıyorsunuz tekrar. Sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman bu şekilde download butonu çıkıyor. Buradan download deyin. Download dediğiniz zaman bir tane dosya indirilecek. Şu anda gördüğünüz gibi dosyamız indirildi. Bu dosya indirildikten sonra tekrar az önceki uygulamaya geri gelin. Uygulamaya geri geldikten sonra buradan özelleştirilmiş dosyalar bölümüne gelin. Bu kısma geldiğiniz zaman bakın altta yeni diye bir tane buton var. Buradan bu butona dokunun. Ve az önce indirmiş olduğunuz dosyayı seçin dostlar. Zaten bakın indirilenlere geldiğiniz zaman az önce indirmiş olduğum dosya geldi. Buradan bu dosyayı seçiyorum. Seçtiğiniz zaman seçtiğiniz tema ekrana gelecektir. Buradan bu temaya dokunalım. Dokunduktan sonra da alt taraftan saat arayüzünü değiştir diyelim. Şu an gördüğünüz gibi saatimizde bu şekilde bir ibare çıktı. Yükleme işleminin bitmesini bekleyelim. Bu ekranda yüklemenin durumunu görebiliyorsunuz. Şu anda yüzde yirmi üç oldu. Hızla artıyor. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz tema saatimize uygulandı. Adım, mesafe, tarih, hangi günde olduğumuz da gözüküyor. Bakın üstte cumartesi seçili gelmiş. Saatimizin menüsü İngilizce fakat saatimizin arayüzü artık Türkçe oldu. Bu tema değiştirme işlemini nasıl yapabildiğinizi tekrar hızlıca göstereceğim. Uygulamaya girdikten sonra buradan daha menüsüne girin. Sonrasında saat arayüzüne gelin. Saat arayüzüne geldikten sonra burada bir sürü tema var. Bu temalar değil de üstteki sekmeyi kaydırarak buradan daha kısmına girin. Sonrasında bakın burada Watch Facebook diyor. Bu kısma girin. Bu siteye girdikten sonra buradan Türkçe temaları bulmak için buradan Türkçe tıklayın. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırın. Buradan beğendiğiniz bir tane Türkçe temayı bulun. Bakın burada bir sürü tema var. Bu temalardan istediğinizi saatinize uygulayabiliyorsunuz. Mesela hangi temayı uygulayayım? Şu tema da güzelmiş. Bu temayı uygulayayım şimdi. Temayı seçiyorum. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırarak buradaki download butonuna tıklıyorum. Ve seçtiğim tema telefonuma indiriliyor. Temanın dosyası indirildikten sonra az önceki uygulamaya geri geleceğim. Sonrasında üstten özelleştirilmiş dosyalar bölümüne gireceğim. Ve buradan yeni diyerek indirdiğim dosyayı seçeceğim.
Gördüğünüz gibi seçtiğim tema bu şekilde buraya geldi. Buradan bu temayı seçerek akıllı saatime uygulayacağım. Saat arayüzünü değiştir diyorum. Gördüğünüz gibi değiştir deyince bugün daha fazla tema yüklenemez dedi. Bu uygulama ücretli bir uygulama olduğu için bir günde sadece bir tane tema değiştirebiliyorsunuz. Fakat bakın burada bir tane seçenek çıktı. Bir tane video izleyerek akıllı saatin temasını değiştirin diyor. Buradan bu butona tıklayalım. Bir tane reklam izleyelim. Sonrasında saatin temasını değiştirelim. Reklamı izledik. Burayı kapatalım. Kapattığınız zaman bakın burada tekrar saat arayüzünü değiştir çıktı. Tekrar dokunalım. Şu anda tema saatimize yükleniyor. Temanın yüklenmesini bekleyelim. Şu anda akıllı saatimizin teması değiştirildi. Hemen sizlere yakından göstereyim. Bakın üstte kocaman cumartesi yazıyor. Gün, ay, yıl gözüküyor. Burada da adım, nabız, mesafe gözüküyor. Saat arayüzünü başarılı bir şekilde değiştirmiş olduk. Gelen maile göre saatin menüsünün dili değiştirilemeyecekmiş. Ama ileride bir şekilde saatin menüsünü de Türkçe yapabilirsek sizlere bununla ilgili bir video hazırlarız. Bu işlemden sonra telefonunuzdan bu uygulamayı kaldırabilirsiniz dostlar. Aklınızda olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.